Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Dünyanın Kötülenmesi bölümünü okuyoruz. bin dokuz yüz altmış beşinci hadis. Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam minbere oturdu. Biz de etrafında yerlerimizi aldık. Buyurdular ki, sizin için korktuğum şeylerden biri dünyanın süs ve güzelliklerinin sizlere açılmasıdır. Bir adam araya girerek söze karıştı ve yani nail olacağımız hayır şer mi getirecek dedi. Resulullah Aleyhisselam bu soru üzerine sükût etti. Adama sana ne oluyor da Resulullah Aleyhisselam'ın sözünü kesip onunla konuşmaya kalkıyorsun? O sana konuşmuyor ki diye paylayanlar oldu. Gördük ki kendisine vahiy gelmekte derken vahiy hali açılmış, yüzündeki terleri silmekteydi. Şu soru soran nerede diye söze başladı. Ve sanki adamı sorusu sebebiyle takdir ediyor gibiydi. Sözlerine şöyle devam etti. Muhakkak ki hayır şer getirmez. Ancak derenin bitirdikleri arasında ya çatlatarak öldüren ya da ölüme yaklaştıran bitki de var. Yalnız yeşil ot yiyen hayvanlar müstesna. Zira bunlar yiyip böğürleri şişince güneşe kadar karşı dururlar. Geviş getirirler, akıtırlar ve rahatça defi hacet yaparlar. Sonra tekrar dönüp yayılırlar. Şüphesiz ki bu mal hoştur, tatlıdır. Ondan fakire, yetime ve yolcuya veren bu malın Müslüman sahibi en iyi insandır. Bunu hak etmeden alan yediği halde doymayan kimse gibidir. O mal kıyamet günü aleyhinde şahitlik yapacaktır. bin dokuz yüz altmış altıncı hadis. Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, dünyanın, dünya tatlı ve hoştur. Allah sizi ona varis kılacak ve nasıl hareket edeceğinize bakacaktır. Öyleyse dünyadan sakının, kadından da sakının. Zira Beni İsrail'in ilk fitnesi kadın yüzünden çıkmıştır. Müslim'in bir rivayetinde kendinden sonra erkeklere kadından daha zararlı bir fitne bırakmadım buyurmuştur. Şimdi bunu yanlış anlamak lazım. Kadın fitne de demek, kadın kötü demek değil. Burada asıl problem erkek erkek. Şimdi mesela dünya. Dünya bir nimet. Ne yaparız? Yeriz, içeriz, gezeriz, eğleniriz, dinleniriz, ibadet ederiz aynı dünyada. Şimdi kadın erkek için ahirete götüren bir yardımcı da olabilir. İyi, huzurlu bir eş, caiz olan bir birliktelik yani evlilik.
Birbirlerinin gönülleri hoş tutmaları, ibadete yardımlaşmaları, dünyanın zorluklarına karşı yardımlaşmaları. Ama burada erkeğin zaafı var. Burada kadın kötülenmiyor. Burada erkeğin zaafına dikkat çekiliyor. Burada kadın fitne dendiğinde kadın kötülenmiş anlaşılıyor. Hayır hayır. Kadın kötülenmiyor. Burada erkeğin zaafı açıklanıyor. Ya bakın, bu aynısı mal, servet ve para içinde. Şimdi bugün rüşvet alan, ihale fesat karıştıran, mafyalık yapıp insanların zorla parasını alan gibi gibi hırsızlık yapanların çoğu kim? Erkekler. E mal fitne mi? Fitne. Ama kime fitne? Böylesine fitne. Ama o mal alıp zekatını verip, sadakasını verip, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını görüp dağıtan cömert için mal fitne mi? Hayır, mal cennet sebebi. Aynı mal. Yani aynı kadın erkek için cennet sebebi de olur, cehennem sebebi olur. Lütfen bunu yanlış anlamayalım. Ya burada kötüleme varsa erkek de var, kadında değil. Erkek uyarılıyor. Kadın uyarılmıyor ki. Dünyaya karşı, kadına karşı, başka hadislerde mala karşı, servete karşı, makama karşı uyarılıyor. Erkeğin böyle bir zaafı var. Ya bugün yüksek bir makama geleceğim diye hile yapan kadın sayısı, erkek sayısı. Tabii ki erkek. Bugün haram kazanan erkek sayısı, kadın sayısı. E tabii ki erkek. Bugün karşı cinse karşı zaaf olan kadın mı çok, erkek mi çok? Erkek çok. E kimde problem var? Erkekte problem var. Ama öyle bir atmosfer oluşuyor ki haşa kadın lanetliymiş gibi. Olur mu ya öyle şey? Olur mu öyle şey? Bak, dünyadan sakının, kadından sakının. Beni İsrail ilk fitnesi kadından çıkmış diyor. Niye? Kapılmışlar. Zayıf noktalarını fark edememişler. Oradan darbe almışlar. bin dokuz yüz altmış yedinci hadis okuyoruz. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki dünya ne melundur? Dünya melundur, içindekiler de melundur. Ancak zikrullah ve zikrullah'a yardımcı olanlar da alim ve müteallim hariç. bin dokuz yüz altmış sekizinci hadis okuyoruz. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki dünya mümine hapishane, kafire cennettir. Evet. Dünya mümine hapishane, kafire cennettir. İyi de ya mümin süper lüks Villada oturuyor. Ben gecekonduda oturuyorum. Şey estağfurullah, kafir. Süper lüks villada oturuyor. Ben gecekonduda oturuyorum. Müminim. Kime cennet, kime cehennem? Cennet cehennem ne kadar? Senin ölçünde. Ne yani cennet cehennem? seksen yıl mı dünyada yaşayacaksın? altmış yıl mı? Ne, ne kadar? Ha, çocukluğun çık, gençliğin çık, yaşlılığın çık. Kaç yıl yani? Senin yaşadığın ne kadar? Ya yüz yıl olsun ya, ne kadar? Nesi, neyle ölçüyorsun? Sonsuzla ölçüyorsun, sonsuzla. Yani sonsuzun içinde yüz yıl kötü olsa olur, no iyi olsun olur. Sonsuzun içinde yüz yılın lafı olur mu? Olmaz. Dünya mümine hapishane. Niye? Ve iyi mümin var. Dünyanın en zengin insanı mümin diyelim. Ona nasıl hapishane olur? Yahu cennetle kıyasla. Buradaki sahip olduklarının yanında cennet neydi ki? Onun için bu hapishane ya. Niye? E burada mesela serveti var mı? Var. E yaşlanıyor. E hastalanıyor mu? Hastalanıyor. O da bir ani soğuğa denk geldi, bir grip oluyor mu? Oluyor. O da hasta oluyor mu? Oluyor. E bugün dünyanın en zengin kafirleri hasta olmuyor mu? Oluyor. Duyuyoruz. Büyük hastalıklarla ölüyorlar. E zengin Müslüman da olsa o da öyle ölecek. Hastalık yok. Ölmek yok. Eziyet çekmek yok. Terlemek yok. Tuvalete gitmek gibi bir zahmet bile yok. E cennetle dünya kıyaslanır mı? Aynısını öbür türlü yapabilirsin yani. Sen fakir bir Müslümansın, zor durumdasın, hastasın. Yatalaksın. Ya ne olur? Öbür tarafta sonsuz cennet var. Ne fark eder? Neyi kıyaslıyorsun? bin dokuz yüz altmış dokuzuncu hadis okuyoruz. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Dünya sevgisi her çeşit hatalı davranışların başıdır. Bir şeye olan sevgin seni kör ve sağır yapar. Evet. Sevgi tehlikelidir. Yani olmasın demiyoruz da tehlikelidir. Kontrolü insan onun eline bırakabilir. Mesela bakın. Sevdiği için adam öldüren, sevdiği için hırsızlık yapan, sevdiği için yalan söyleyen, sevdiği için onu yapan, sevdiği için bunu yapan. Niye? Seviyordum yaptım diyor. Ya sevdiği için sevdiğini bile öldürüyor. Niye sevdi, öldürüyorsun diyorsun? Öldürün diyorsun. Çok seviyordum diyor. E benimle evlenmek istemedi. Yani <laughs> işte bu sevgi bu kadar tehlikeli bir şey. Seni kör ve sağır yapar. Nasihat ediyorsun, yapma. Çok seviyorum ama diyor. Sadece karşı cins değil ha. Yani ne bileyim, bir araba sevgisi de olur, bir futbol sevgisi de olur, bir şarkıcı sevgisi de olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Sevgi insanı hadiste de ve hayat görüyor. Hadisten öğreniyoruz. Hayatta da görüyoruz. Kör ve sağır yapıyor.
bin dokuz yüz yetmişinci hadis okuyoruz. İbn-i Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ın yanına girmiştim. Onun bir hasır örgünün üzerinde uyumuş buldum. Hasır vücudunun açık olan yan taraflarına izler bırakmıştı. Ey Allah'ın Resulü dedim. Sana bir yaygı temin etsek de hasırın üstünde sersek, onun sertliğine karşı sizi korursa, ben kim, dünya kim? Dünya ile benim misalim bir ağacın altında gölgelenip sonra terk edip giden yolcu misali gibidir. Tabirimden dolayı Allah beni affetsin. Böyle anlatabileceğim. Allah Resulü Aleyhisselam dünyada emanet duruyor ya. Bitse gitsek gibi duruyor ya. Ve bunu sürekli aklına tutuyor. O sert yatakta niye yatıyor? O da biliyor. Vadesi geldi mi ölecek gidecek. Hayır. Aklına tutabilmek için, pratik olsun diye. Ki peygamber ya, Allah'ın en sevdiği kulu ya. E bize örnek olmak için yapıyor işte. Ve kendisi bundan hoşnut. Bundan bir keyif alıyor, zevk alıyor. Niye? Dünyayı sevmemekten zevk alıyor. Dünyayı bağlamamaktan zevk alıyor. Rabbim bunu da bize nasip etsin. Bu nasıl bir duygudur ya? Dünyayı sevmemekten keyif alıyor. Ve bunu aklına diri tutmak için pratik olarak sert yatakta yatıyor. Dünyanın rahatsız bir yer olduğunu aklına tutuyor. Ha yumuşak yatakla, ortopedik yatakta yatmak caiz değil mi? Caizdir. Ama kontrolünü kaybetme. Yani keyfin, zevkin seni ele geçirmesine izin verme. bin dokuz yüz yetmiş birinci hadis. Sehl İbn Sa'd radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, eğer dünya Allah nazarında sivrisineğin kanadı kadar bir değer taşısaydı, tek bir kafire ondan bir yudum su içilmezdi. Dünya değersiz. Değersiz olduğu için kafirler yiyor, içiyor, geziyor, eğleniyorlar. Servetleri var. Bakma onlara ya. Dünya değersiz. Çünkü dünya yok olacak. Biz yok olmayacağı talibiz. Biz yok olmayacak ebedi ahirete, ebedi cennete talibiz. bin dokuz yüz yetmiş ikinci hadis okuyoruz. Katade İbn Numan radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, Allah bir kulu sevdi mi onu dünyadan korur. Tıpkı sizden birinin hastasına suyu yasaklaması gibi. Yani hastayı bir şeylerden perhiz yaparsın. Bu suyu yasaklamayı da ben gördüm. Kalp ameliyatı oldu bir arkadaşımın babası. Su vermediler mesela. Yani Allah Resulü bunu on dört asır önce söyledi. Bir perhiz gibi, tamam mı? Hastaya diyorsun ki şunu yeme, bunu yeme, tuzlu yeme, tatlı yeme falan filan. Su içme gibi, katı bir şey yeme gibi. E niye? Zararlı. Dünya zararlı. E ne yapalım? Dünya zararlı, kendimizi öldürüp dünyadan bir önce gidelim mi? Hayır, hayır. Aklına tut sadece. Kapılma yani. Kapılma. Dünya zararlı. Bunu bil.
Ve Allah seni seviyorsa seni dünyaya meylettirmez. Yani sen çok zengin olabilirsin. Her şey varlıklı olabilir. Hiç hasta olmayabilirsin. Çok büyük çevren olabilir. Bir telefonla her işini yaptırabilirsin. Ama seni dünyaya meylettirmez. Sen dünyayı sevmezsin ya. Dünyayı kullanırsın ya. Dünyanın seni kullanmasına müsaade etmezsin. Bu da Allah'ın seni sevmesidir. Rabbim inşallah bizi sevsin. Bizi dünyaya meylettirmesin. bin dokuz yüz yetmiş üçüncü hadis. Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh buyurdular ki dünya arkasını dönmüş gidiyor. Ahiret ise yönelmiş geliyor. Bunların her ikisinde de kendisine has evlatları var. Sizler ahiret evlatları olun. Sakın dünyanın evlatları olmayın. Zira bugün amel var, hesap yok. Yarın ise hesap var, amel yok. Evet. Bugün amel var, hesap yok. Şimdi insan aklı peşini çalışıyor. Vadeli görmüyor. Yani çevirsen desen ki sana hemen yüz lira vereceğim ama on sene sonra on bin lira vereceğim. Sen şimdi yüz lirayı ver der. Hemen göreyim, elimde tutayım. Onun gibi yani bir misal. Allah ebedi hayat veriyor. İnsan peşin görmek istiyor. Diyorsun ki bir subhanallah dediğime şu olur sana cennette. Adam diyor bakıyor ortada hiçbir şey yok. E olmadı bir şey diyor. Ya burada olmadı zaten. Ahirette oldu. Ahirette oldu. Acı çekiyor, sabret, karşılığını alırsın. E sabrediyorum sabrediyorum hiç bitmiyor diyor. E tamam da şimdi alacaksın demedik mi sana? Ahirette alacaksın dedik. Bir daha okuyalım bu hadisi ya. Dünya arkasını dönmüş gidiyor. Yani dünya nereye gidiyor? Dünya kıyamete gidiyor. E sen de ölümüne gidiyorsun. Ahirete yönelmiş geliyor. Yaklaşıyor yani. Yaklaşıyor. Dünya ahirete gidiyor. Ahiret bu tarafa geliyor. Birleşecekler. Bunda ikilerin ikisinde kendi has evlatları var. Yani sen dünyanın evladı mısın? Ahiretin evladı mısın? Sizler ahiretin evlatları olun. Yani siz ahiret yurdunun çocukları olun. Ahiret hesabına çalışın. Sakın dünyanın evlatları olmayın. Zira bugün amel var, hesap yok. Yarın hesap var, amel yok. Öldü mü bitecek ameller. Ne yaptın kar? Ne yaptın kar? Ne yaptın kar? Şey gibi ya. Sınava çalışıyor. Diyorsun ki bak çalış. Yarın sınav var. Yarından sonra çalışsan fayda etmez. Aynen öyle ya. Öldü mü bitiyor. Öldükten sonra çalışamazsın. Velhamdülillah.